Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın tamı tamına 10. günü 21 Mart Perşembe bugün. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlerle çok güzel bir video yapmıştım. Sizler için daha doğrusu diyeyim. Çok güzel bir video hazırlamıştım. Ancak video silindi. Geri yükleyemiyorum. Bir türlü bulamıyorum da. Birkaç aksilik oldu. O yüzden şimdi sizlerle tekrar o kısımları paylaşacağım. Kargom geldi bugün. Trendyol'dan iPhone 13 telefon aldım. 128 GB pembe. O kısımları sizlere kutu açılımı hala duruyor. Allah'tan onu kurtardım. Reels videom duruyor. Onu buraya ekleyeceğim. Cihaz inceleme kısmını o yüzden direkt sizlerle geçiyorum. Tekrardan çok özür dilerim. Videoyu ne yaptıysam ne ettiysem bulamadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefon şu şekilde size gösteriyorum tekrardan. Şöyle iPhone 13 128 GB.
Şöyle hemen kromi kılıfıma takmıştım zaten. Bu kısımları sizlerle paylaşmıştım ama dediğim gibi video gitti. Şöyle kromi kılıfa taktım. Pembe. Kamerası şöyle. Özelliklerden bahsedersek cihaz iPhone 13 128 GB pembe, 5 GB RAM'e sahip, 6.1 inç ekrana sahip. Bataryası uzun süreli şarj olarak 20 voltluk bir adaptör özelliğine sahip, hızlı şarj özelliğine sahip bir cihaz. Şimdi gelelim klasik özelliklere. İlk özelliğimiz tabii ki iPhone 13'te bu arada arkadaşlar 5G özelliği var. Operatör olarak 5G kullanabilirsiniz. 5G geldiğinde iPhone 13'e zaten olabiliyor arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle telefonda sizlere tekrar göstereyim. Telefonu hemen tabletten direktmen bağlayarak uygulamalarımı indirmiştim. Şu şekilde hepiniz sizler görün istiyorum. Şöyle uygulamalarım hepsi burada. Geri geldi. Evet, sizlere şöyle rengini göstermek için hemen kılıfımı çıkarttım. Şu şekilde. Pembiş bir, tatlış bir telefon. Evet arkadaşlar, sizlerle neden pembe tercih ettiğimi de paylaşmak istiyorum. Ben küçüklükten beri çok sevdiğim bir renktir pembe. iPhone 13'lerde pembe, iPhone 14'lerde ise lila rengi ben çok seviyorum. Özellikle çocukluktan beri dediğim gibi sevdiğim bir renk hem pembe hem lila hem de mor rengi. Ben de pembeyi tercih ettim. iPhone 13 aldım. Yani bütçem ona yettiği için doğal olarak pembeyi tercih ettim. 14'e yetseydi lilayı tabii ki de tercih ederdim. Şöyle tablet kayıyor biraz. Sabitleyeceğim. iPad'den size çekim yapıyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir telefonun kişisel özelliklerine gelelim. Hemen şöyle sizlerle de paylaşmak istiyorum. iPhone 13. iPhone 13 arkadaşlar. Güçlü bir pil özelliğine sahip. 128 GB benim telefonum. 6.1 inç bir ekran özelliğimiz var. HDR ekran, aynı zamanda diagonal tam ekran, OLED ekrana sahip. A15 Bionic çip özelliğine sahip arkadaşlar. True Tone gibi renk değiştirme, işte parlaklığınızdaki o sarılık, dediğim gibi göz konforları özelliklerine sahip. Parmak izi yok. Onun yerine Face ID'miz mevcut. iPhone 13'te Face ID yani yüz tanıma özelliği var arkadaşlar. Kamerada arka kameram 12 megapiksel çift kamera sistemim var. Burada ultra geniş ekranlar sağlayabiliyorum. Fotoğraflarda maksimum özellik, zoom özelliğimiz 5x özelliğine sahip. Şöyle sizlere de göstereyim. Arka kamerayı alıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. 5x'teki tamamen netlik arkadaşlar. 0.5'e kadar küçülüyor. 5x'e kadar da büyüyor kameramız. iPhone 13'te şöyle hızlı çekim.
Aynı zamanda.
Ağır çekim, sinematik mod. Sinematik mod ne işe yarıyor arkadaşlar? Hareket anındayken video çektiğinizde diyelim basıyorsunuz ve telefonla birlikte siz de koşuyorsunuz ve sonrasında videoyu durduruyorsunuz. Bu koşarkenki anınızdaki bulanıklılık iPhone 13'te yok arkadaşlar. Sinematik mod olduğu için görüntü bulanıklaşmıyor. Videoda da kesinlikle aynı şekilde 5x'e kadar 3x'e kadar büyüyor. 0.5x'e kadar da küçülme bir zoom özelliğimiz var. Bir saniye. Portre moduna geldiğimizde burada bir sürü doğal ışık, işte stüdyo ışığı. Mesela doğal ışıkta ne oluyor? Arkası bulanıklaşıyor. Önde çektiğiniz kısım netleşiyor arkadaşlar. Doğal ışık bu. Gelelim bir diğer ışığımıza. Stüdyo ışığı şu an tabletten çektiğim için arkadaşlar telefonumun ekranına bakmıyorum. O yüzden basamıyorum ister istemez. Şöyle sizlere de göstereyim. Arka taraf yine netleşiyor. Ön taraf bulanıklaşıyor ama bu seferkinde bu kadar çok yoğun bir bulanıklılık yok. Yani burada değişik değişik modlar var diyebilirim. Panorama moduna geldiğimizde telefonu şöyle sizlerle birlikte hareket ettireceğim ve geri çekeceğim. Panorama modunda böyle bir genişlik alıyor arkadaşlar. Çektiğiniz yeri aynen sizlere gösteriyor. Daha sonrasında geldiğimiz zaman şöyle bir diğer özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Kamera. Kamerayı bunlar gençler için çok önemli bir bilgi olabilir. Benim için çok önemli. Kameradaki fotoğrafımı tersine dönmesini istemiyorum. Biliyorsunuz ki iPhone'da böyle bir sorun vardı. Artık 11'den itibaren 11'de de 12 ya da 13'ten itibaren olması lazım. Cihazlarda bu özellik geldi. Ön kamerayı yansıt dediğim zaman basıyorum şöyle. Sizlerle birlikte tek telefonla tek elimleyim. Şimdi kendimi çekeceğim arkadaşlar. Dikkat edin. Kendimi çektiğim zaman gördüğünüz gibi fotoğraf aynen benim çektiğim pozisyonda kalıyor ve tersine dönmüyor arkadaşlar. Bu arada buradan da görmüş oldunuz <laughs> iPad'den çektiğimi. Gelelim bir diğer özelliğe. Telefonlardaki bilmeniz gereken bir diğer özellik ise bekleme modu arkadaşlar. Bekleme modu olarak bir özellik geldi. Bekleme modu nedir? Hemen sizlere gösteriyorum. Bekleme modunu sizlerle tekrardan açıyorum. Ben gece modundaki ekranı kızıl yap seçeneğine basmıyorum arkadaşlar. Çünkü kızıl yaptığımda farklı bir pis görüntü ortaya çıkıyor. Yine sizler için tabii ki de göstermek için açacağım. Umarım görünür şu anda çünkü gündüz olduğu için sanmıyorum ama bir deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihaz şu anda bekleme modunda. Şimdi arkadaşlar bunu yapmadan önce önemli bir ayrıntıdan bahsedeceğim sizlere. Bunu yaparken mutlaka ekran döndürmenizin kapalı konumdan açık konuma getirmeniz gerekiyor. Şimdi buraya böyle kaldırıyorum. Buradan çıkıyorum. Evet, çıktım. Cihazımı şarja taktım.
Ekranı yan çevirip bırakıyorum. Şöyle sizler de görün istiyorum. O yüzden şuna sabitleyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü alıyor arkadaşlar. Bu bekleme modu. Bekleme modundayken telefonunuzun şarjda, ekran döndürmesinin de açık olması gerekiyor. iPhone'da bilmeniz gereken bir diğer özellik. Biliyorsunuz ki iPhone'lara çok yakın zamanda bir, hemen gösteriyorum. Yazılım güncellemesi olarak iOS 17.4 geldi arkadaşlar. Ben bunu güncelledim ve şimdi bununla birlikte size göstermek istediğim bir özellik var. Günlüğüm. Burada günlük var ve burada günlüklerinizde hem alışkanlıklarınız, gün boyu yaptığınız aktiviteleri hem de aynı zamanda da gördüğünüz gibi önemli anılarınızı paylaşabilirsiniz. Ben sizler için şöyle şuraya hemen oğlum doğdu yazmıştım ilk videoda. Hala duruyor. 6 Ocak 2022'de oğlum doğdu. Bunun anısını burada saklayabilirim. Gelelim bir diğer özelliğe. iPhone'larda 6, 7, 8, işte 8 Plus, 7 Plus vesaire vesaire. Onlarda bir orta tuş seçeneğimiz vardı arkadaşlar. Orta tuşlara ne yapıyorduk? Uygulamaları tamamen kapatıyorduk. Bunlar da böyle olmadığı için hemen sizler için bahsedeyim. Giriyorum bir yerlere. Girdim, buraya girdim, işte buraya girdim, buraya girdim vesaire. En son soldan üst köşeye tekrar gösteriyorum. Soldan üst köşeye doğru kaydırıyorum ve hepsini siliyorum. İşte bu kadar basit. Gelelim bir diğer özelliğe. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Apple Music'te, tekrar şuraya gireyim. Apple Music'te müzik dinlerken hep parayla dinliyorduk. Şimdi o özellik de kalktı. Hemen sizler için göstereceğim. Birer tane parça açacağım. Zeynep Bastık lan seçeneğine tıklıyorum. Parçaya basıyorum.
Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak, bu yerde durmam. O kara göze.
Bu şekilde müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. Gelelim bir diğer özelliğimize. Bir diğer özelliğimiz de fitness arkadaşlar. Fitness'ta ne yapıyoruz? Fitness'a şöyle sürdür diyorsunuz siz ilk telefona girdiğinizde. Sürdür seçeneği var. Oraya tıklayacaksınız ve oradan size gelecekler. Yani burada ekranında gördüğünüz özellikler gelecek. Burada kalorinizi hesaplıyorsunuz. Bir gün içinde kaç kalori yaktınız, kaç adım attınız ve antrenmanlarınızı tamamladınız mı? Aynı zamanda yaptığınız eğlenceli aktiviteleri de arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz.
Evet, gelelim bir diğer özelliğe. Bir diğer özelliğimiz de aynı zamanda Freeform diye bir özelliğimiz var. Burada sizler çizimlerinizi yapabilirsiniz. Kalem alıp Apple kalem, Apple Pencil'la buradan çizimler oluşturabiliyorsunuz. Güzel bir aktivite, denemenizi tavsiye ederim. Bir diğer özellik. Tabletim kayboldu. Evin içindeyim. Nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Veya da iPhone'um. Burada gördüğünüz bul seçeneğini tıkladıktan sonra buradan son konumu aç dediğinizde sizin 7/24 konumunuzu yalnız takip etmesi gerekiyor. Burası çok önemli detay arkadaşlar. Bu seçeneğine tıkladığınızdan itibaren sizin konumunuzu mutlaka Apple takip etmesi gerekiyor. Son konumunuzu gittiğiniz yerleri mutlaka açın. Burada Nazlı'nın iPad'i var. Çal dediğim tablette donduğu için gördüğünüz gibi çal dediğim için çaldı. Gelelim bir diğer özelliğe. Apple'daki bir diğer özellik de hemen şöyle sizlere de göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz ses ve dokunuşta özelliğimiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki iPhone'da iOS 16 sürümü geldiğinde bir seslerimiz değişti. Hepimiz de bu sese, yani hepimiz demeyeyim de bazılarımız bu sese gıcık oldu. Neydi o ses? Bu ses. Bu bildirim sesini gerçekten arkadaşlar bu arada ben de sevmedim. Hemen ona özellik geldi. Tekrar gösteriyorum. Şurada ayarlara girdiğimiz zaman alt köşede ses ve dokunuş var. Oradan saptanmış uyarılar seçeneğine girdikten sonra 3 tona basıp eski sesinizi geri ayarlayabilirsiniz. Gelen bir diğer özelliğimiz kestirmeler seçeneği. Bu kestirmeler seçeneğine ben RDownload indirdim arkadaşlar. Çünkü ben Reels ve içerik ürettiğim için buradaki içeriklerimi buraya galerime kaydetmek için RDownload'u kullanıyorum. Sizler de kestirmenize farklı şeyler indirebilirsiniz. Fotoğraflardan sticker oluşturma özelliği. Kameramıza girdikten sonra bir fotoğraf seçiyoruz. Evet. Çektim. Bu fotoğrafı çekerken arkadaşlar mutlaka şu live seçeneğiniz kapalı olması gerekiyor. Yani canlı fotoğraf özelliğinizi kapattığınızda şöyle bir fotoğraf elde edeceksiniz. Bu fotoğrafa basılı tuttuğumuzdan itibaren şöyle hemen sizler için gösteriyorum. Önümüze bir çıkartma ekle seçeneği geliyor. Bu çıkartma ekle seçeneğine bastığınız zaman hemen buradan şöyle göstermeyeyim. Evet, iCloud mailime geldim ve buradan kendi tabletime bu çıkartmayı gönderiyorum. Çıkartma ekle seçeneğimi gördüğünüz gibi oğlumun bir sürü çıkartmaları var. Hemen buraya basıyorum. Bu buradan gidiyor. Gördüğünüz gibi artık çıkartmamız var.
Bir diğer özellik. Telefonumu kapatmak istiyorum, uçaktayım. Telefonunuzu arkadaşlar iPhone'larda, yani 11 ve 11 üstü için söylüyorum. Telefonunuzu şu şekilde kapatamazsınız. Çünkü buna basılı tuttuğunuzda sadece kilit tuşuna gördüğünüz gibi sihir açılacaktır. Telefonunuzu kapatmak için kilit ekranı ve ses tuşuna aynı anda bastığımız zaman cihaz zaten kapanıyor. Duvar kağıdımı değiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Duvar kağıdınıza basılı tuttuğunuz zaman kilit ekranınıza şu şekilde şöyle basılı tuttuğunuzda arkadaşlar şöyle özelleştir seçeneğiniz çıkacaktır. Özelleştir seçeneğinizden isterseniz bu kilit ekranındaki bu şeyi, yani saat anını büyütüp küçültüp bulanıklaştırabilirsiniz. Ya da araç takımı ekleyin kısmından hava durumunuzu, adım attığınız için fitness'ınızı ve işte ne diyelim hava durumu seçeneğinizi ekranınıza koyabilirsiniz. Bu şekilde şeyler yapabilirsiniz. Tabii ki size kalmış bir şey. Yeni gelen duvar kağıtlarını da buradan görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Özelleştir dedikten sonra. Şöyle tekrar sizlere gösteriyorum. Artı işaretine bastım. Artı işaretinden hava durumu, işte kaleidoskop, işte emoji, birlik. Burada bir sürü duvar kağıtları var. Yeni gelen duvar kağıdı tabii Apple'a koleksiyon olarak bu yeni geldi. Bu da çok güzel bir duvar kağıdı. Görünüm olarak koyabilirsiniz. Tabii ki sizin tercihinize bağlı. Ekran ve parlaklık seçeneği. Ekran ve parlaklıkta arkadaşlar şu an yeni gelen şu True Tone. Bu ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi telefonun ekranı anlık bir sarardı. Bunu böyle düz bir şekilde kullanmak isterseniz böyle, sarı olarak kullanmak isterseniz böyle kullanabilirsiniz. Tabii size kalmış ama ben asla sarıyı tercih etmiyorum. Şöyle True Tone, True Tone'suz hal. Erişilebilirlik. Telefonunuzda arama ya da herhangi bir bildirim geldiğinde benim gibi sizler de LED yanmasını istiyorsanız erişilebilirlik en altta ses ve görseller var. Buradan uyarılı için LED flash, buradan flash'ınız açılacaktır. Ve aynı zamanda benim gibi sizler de Assistive Touch açmak istiyorsanız hemen onu da sizlere göstereyim.
Dokunmaya basıp Assistive Touch açıp buradan kapatıp açabilirsiniz. İşte Assistive Touch burada. Bu ne işe yarıyor? Orta tuşunuz bozuldu. Kilit ekranı tuşunuz bozuldu. Böyle kilitlemeye yarıyor. Evet arkadaşlar, videomun burada sonuna geldik. Umarım sizler için de çok yararlı bir video olmuştur. Sizler de iPhone alacaksınız. Sizler için de işe yarar bilgiler paylaşmışımdır. Bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimlerimi açmayı, videolarıma beğeni atıp destek olmayı ve her paylaştığım video için de bildirim almak için de anlık olarak bildirimlerinizin hepsini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın. Hepinizin Ramazan-ı Şerifini hayırlı olsun. Hepinize iyi Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.